Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz sararmış kılıfımızı beyazlatmaya çalışacağız. Bunun için bize gereken malzemeler: bir adet yağ çözücü, bir adet diş fırçası veya tel, bulaşık teli. Şu anda sonucu ne olacağını ben de bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Öncelikle umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir sıkacağız. Bir dakika. Şöyle dik hale getireyim. Şu şekilde her tarafına iyice sıkıyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ben açacağım geri. Evet arkadaşlar, birazcık beklettikten sonra diş fırçası yardımıyla şu şekilde, sesten rahatsız olanlar yok, kusura bakmayın. Bu şekilde iyice güzel bir şekilde köşelere doğru, içlere doğru fırçalıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak. Bu işlemin aynısını arkaya da uyguluyoruz. Yine yağ çözücümüzden sıkmıştık. Bir kez daha sıktık. Ama arkaya pek bir şey faydası olmaz diye düşünüyorum ama ben yine de yapacağım, sizlere göstereceğim. Bu arada bu işlemi çamaşır suyuyla deneseniz bir dahi olmuyor. Çünkü neden? Çamaşır suyu nasılsa olmuyor yani çamaşır suyuyla. Ki biz bu işlemi yaptık mesela, beyazlattık diyelim. Şu anda sonucu hiçbirimiz bilmediğimiz için. Bu kılıf tekrardan sararacaktır. Neden dersiniz? İçindeki bir maddeden dolayı, kullanılan maddeden dolayı güneş gördüğü zaman sararıyor. Ondan dolayı temizleme yapmış gibi oluyoruz diyelim biz şu anda bunu. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kaymadan göstereyim. Şu şekilde yaptık. Arkasını da göstereyim. Fazla da uzatmayacağım videoyu zaten. Şöyle birazcık daha şu köşeleri yapacağız. Hep birlikte sonucu göreceğiz arkadaşlar.
Yağ çözücü kesin sonuç diye öğrenmiştim ama bakalım doğru mu yalan mı? Tinelle geçmiyor arkadaşlar. Çamaşır suyuyla geçmiyor zaten demiştim. Bir de bunu deneyelim dedik. Şöyle. Bu biraz daha böyle dursun arkadaşlar. Ben videoyu başlatacağım tekrardan. Evet arkadaşlar. Kılıfımız birazcık daha durdu. Şimdi yıkayıp sonucu hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, yıkayıp geldim. Ve sonuç bu şekilde. Yani gözle görülecek kadar bir sonuç yok. Her iki kamerayla hiç görünmez. Netledik şöyle de. Bir de bu yağ çözücü elime geldiğinden dolayı tahrik etti birazcık. Birazcık da böyle yağ lekesi gibi bir şeyler de kaldı kılıfta. Yapmanızı kesinlikle önermem. Zaten çıkarmıyor. Bu şekilde arkadaşlar deneyimlerim. Başka videoda görüşmek üzere. Güle güle.